İlçe belediyesinin bu kadar kültür ve sanat ve spor
Gölcük Kaymakamı Yusuf Özdemir'in hayatını kaybetmesinin ardından Gölcük Kaymakamlığı'na İçişler Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nün 6 Eylül tarihli onayı ile Adana Sarıçam Kaymakamı Müfit Gültekin atandı. Kaymakam Gültekin görevine başladı. Gölcük Belediyesi'nin düzenleyeceği Büyük Doğu ve Necip Fazıl Kısakürek Sempozyumu tanıtım programına katılan yeni kaymakam konuşmasında "Benim Gölcük'te dördüncü günüm. Başkan Bey'le okul ziyareti yaptık. Sonra böyle bir program var, gelir misin dediler. Benim de bir adetim var. Davet edildiğim yere giderim. Davet edilmediğim yerde görünmem. İnşallah yapılacak sempozyum faydalı olur. Başta ilçemizin kültür sanat etkinliğine katma değer katar.
Benim meslek hayatım boyunca bir adetim var, prensibim. Davet edildiğim yere erinmem, davet edilmediğim yerde görünmem. Kim beni bir yere davet ediyorsa oraya kendimi gitmeyi mecbur hissediyorum. Velev ki 5 dakika dahi olsa uğrarım mutlaka. O vesileyle geldim, sizlerle tanıştım. Basın tabii çok önemli, medya önemli. Sizlerle tanışmış oldum. Sizleri de kaymakamlığa bekleriz, vaktiniz olursa mutlaka. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnşallah bu yapılacak sempozyum Büyük Doğu Mecmuası tabii bizim yakın tarihimizde önemli bir akım. İnşallah güzel olur, çok faydalı olur. Başta ilçemizin kültür sanat etkinliğine bir katma değer daha katar.